Saçların güzel olmuş, çok yakışmış. Işıkta daha da güzel görünüyor.
Teşekkür ederim. Okulda çok havam oldu.
Okula değil de partiye gidiyorlar sanki.
Ne güzel işte.
Yok ya. Habire test çözüyoruz. Stresten ölüyor herkes.
Olsun, bu yaşlar güzeldir.
Güzel olmasına güzel de yaşayabilene.
Bu meseleyi şimdi konuşmayacağız değil mi Duru?
Hafta sonu arkadaşlar Abant'a gidiyorlar ama babam izin vermiyor.
Duru, ben sana ne dedim? Sırası mı şimdi bunun?
Herkes gidiyor ama.
Ee, yemekleri söylemiyor muyuz?
Ne yersin Kaan'cığım? Kaan.
Aç değilim.
Olsun, yemek gelene kadar acıkırsın. Sana bir köfte söyleyelim mi?
Bize de kemik üzere dülger söyleyeceğim Şehrazat. İnanılmaz yapıyorlar burada. Sana ne söyleyelim Duru'cum? Et mi balık mı?
Benim seçmemi ister misin? Mesela güzel bir şinisel olur mu?
Olur. Çok güzel olur. Teşekkürler.
Tamam.
Uyandırma hiç. Taşırım yukarı.
Yok canım, gerekmez. Kaan'cığım geldik tatlım. Hadi. Çok teşekkürler. Çok güzel bir akşamdı.
En kısa zamanda tekrarlayacağız.
Abant'ta iyi eğlenceler Duru'cum.
Sağ ol.
Bir dakika bir dakika. Daha izin vermedim ben.
Nasıl ya? Olabilir demedin mi?
Olur da demedim.
Baba lütfen. Hep böyle yapıyorsun ya. Önce olur diyorsun sonra hayır. Dalga mı geçiyorsun ya?
Duru. Kusura bakma Şehrazat.
Ben o yaşları iyi bilirim. Barut fıçısı gibi olur insan. Düzelir. Merak etme.
Göndermek istiyorum aslında ama ne bileyim. Korkuyor insan yine de.
Anne.
Aa dur. Sen çık oğlum, ben geliyorum. Kusura bakma ama Duru haklı. İzin veriyorsan ver, vermiyorsan da bakarız, konuşuruz deme.
Haklısın.
Senin gibi harika bir babası varken kötü bir şey yapmaz. Güven kızına.
Sağ ol Şehrazat. Ona güvenmemek değil. Etrafa güvenmiyorum ben. Neyse, çok tuttum seni. Kaan'ı bekletme hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Annem birlikte gideceğiniz arkadaşlarını tanıyor mu?
Tabii ki.
Tamam o zaman.
Nasıl tamam? Gidecek miyim?
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkürler.
Tamam tamam. Şehrazat ablana dua et. O sana güveniyormuş, öyle dedi.
Süper ya. Çok sevdim ben Şehrazat ablayı. Çok tatlı kadınmış Şehrazat abla. Çok sevdim.
Seversin tabii. Senin her istediğine evet dedi çünkü.
Ne alakası var? Sevmesem sevmedim derim.
Sen var ya Duru. Ah, bilmiyorum ne yapacağız seninle.
<laughs> Ya aşk olsun baba ya. Oğlu çok suratsız ama hiç sevmedi beni.
Seninle ilgisi yok. Annesinin evlenmesini kabul etmek istemiyor ondan.
Baba.
Efendim?
Hani gezi üç yüz elli lira dedim ya.
Evet.
O yarım pansiyon. Yani günlük gezilerle öğle yemekleri dahil değil.
E yani?
Harçlığım da bitti.
Hmm. Para istiyorsun.
Abant'a gitmişken öylece oturmayacağım herhalde arkadaşlarım gezerken.
Ee, yüz lira yeter mi?
Dalga mı geçiyorsun?
yüz elli o zaman. Bitti. Biraz da annenden alırsın. Röfle gerçekten çok yakışmış. Şehrazat haklı çıktı.